İstanbul Beykoz'un en popüler mahallelerinden İncirköy'de 290 metrekarelik arsamız satılıktır. İstanbul Boğazı manzarasına sahip bu arsa, Saip Molla Caddesi ve Çukurçayır Caddesi'ne 5 dakika yürüme mesafesinde, Beykoz merkeze 650 metre, Beykoz Konakları'na 3,6 kilometre, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne 5,9 kilometre uzaklıkta. Ayrıca Sabiha Gökçen Havalimanı'na 42 kilometre ve İstanbul Havalimanı'na 46,5 kilometre mesafede. Üzerinde elektrik, su ve doğalgaz altyapısına sahip tek katlı bir ev bulunan arsamız hem yaşam hem de yatırım için mükemmel bir fırsat sunuyor. Üniversite, okul, hastane ve toplu taşımaya yakınlığıyla avantajlı konumda. Olası kentsel dönüşüm potansiyeliyle de değerine değer katacak bu arsa, kaçırılmayacak bir fırsat.